Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Deli. Merhaba arkadaşlar.
Bugün yanımda Ömer Efe var.
Ömer Efe kankam var. Bugün Roblox oynayacağız. Kanalımızda bir değişiklik yapmak istedik ve Roblox'a girdik. Go Rush, tamam. Arkadaşlar, pro oyuncu ismi kadar pro değil. Pro oluyor bazen ha işte pro. Yani hadi video başlıyor.
Arkadaşlar, Ömer Efe ile karakterimizi aynı yaptık.
Video başladı mı? Arkadaşlar, Mete beni göster. Mete. Sen neredesin şu anda?
Ben burada.
Hadi oyun başladı, oyun başladı. Aşağı mı atladın? Orange, orange, orange.
Hayır ben. Hayır bak ben hala buradayım.
Ben şu an oyundayım. Arkadaşlar yani oyundayım işte.
Al, çok güzel domates.
Benim böyle burası.
O kadar tatlı ki.
Dur.
Arkadaşlar yani oyunda kızlar pro. Kızlar Robux harcamış, bize artistlik. <laughs> Yani bu oyundaki kızlar bazen pro oluyor, bazen noob oluyor.
Güzel değil mi Mete?
Pro kıyafet yaptıkları bazen pro kıyafet yaptıkları oluyor ama noob oluyorlar.
Hı.
Green! Burası. Bak. Oy! Arkadaşlar coştum.
Arkadaşlar ya düşüyoruz.
Arkadaşlar böyle eğlenceli videolar istiyorsanız yani eğlenceli, evet, eğlenceli videolar istiyorsanız kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Kanalımıza abone olun.
Ama
Hadi, hadi, like!
arkadaşlar isterseniz de beğenmeyin.
Yani beğenseniz daha iyi olur. Right.
Nereye Ömer Efe?
Ben gittim. Geldim. Abi şu.
Ömer Efe, görüyor musun Mete nasıl yiyor? Görüyorsun değil mi?
Neredesin Mete?
Görüyor musun?
Görüyorum.
Sen büyüyemezsin öyle. Hiçbir vitamin alamazsın.
Mete büyüme yerine gel.
Güçlü olamazsın.
Bir reset çekiyorum. Reset.
Şunu verir misin? Şunları verir misin?
Bu nasıl reset?
Ömer Efe. Şu var, ve şu var.
Oyun çok fena bug'da. Reset çekiyorum, çekemiyorum. Reset çekemiyorum abi.
Ben de.
Nasıl olay? Wi-Fi'yi kapatıp açayım. Error.
Buraya bağlandın mı sen?
Bağlandım.
Asker selamı.
Telefon, annenin telefonundan mı oynuyorsun?
Yo bu Kaan abim bu telefonu almıştı. Şimdi şey. İyi.
Arkadaşlar.
Abi Mete. Metoş. Ay. Neredesin?
Sandık açılmıyor.
Heh, Mete gel. Gel. Tem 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 tem. Asker selamı yapalım mı?
Evet dur.
Ben yapayım. Domates.
Domates mi?
Asker selamı oradan yapıyor. Parkur yapalım mı? Arkadaşlar yani. Evet. Oyun oynamadık.
Ömer Efe kambur olursun öyle yap.
Karakterinizin aynısını yap.
Öyle kambur olursun.
Dik durdu Ömer Efe.
Hadi oyun başlıyor, neredesin?
Burada.
Sen de burası. Oo yetişti. Aferin. White beyaz burası. Herhalde biliyorsundur. Adam ki helal. Yani arkadaşlar.
Arkadaşlar tanıyoruz.
Magenta. Burası mı? Neresi? Burası. Çabuk. Ay! Aa. Bunun kahverengi. Kahverengi. Hop. Kız gösteri yapıyor. Yellow. Arkadaşlar yani ben şu an coştum.
Sen tavuk sever misin?
Ben mi?
Hı hı.
Hello. Ben. Çok sevmem.
Mete çok seviyor.
Biliyorum.